Hepinize merhaba arkadaşlar. Faşist Türkiye serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Geçen bölüm İtalya ile savaştık. Balkanların birçoğunu ele geçirdik. Ee, Irak'la savaştık. Irak'ın birçoğunu elimize geçirdik. Bu bölümde daha da fazla ilerlemeyi düşünüyorum. Ee, videoya geçmeden önce kanala abone olup videoya like atmayı unutmazsanız sevinirim. Şu an agresif gelişimimiz kaç? otuz dört. otuz dört ise o zaman birazcık şey olsun, azalsın. Hedefim Romanya ile savaşmak şu an. Romanya'dan sonra da bakarız artık nelere geçeceğimize. Zaten bir sürü şeyimiz var, bize bağlı ülkeler var. İttifaklık durumumuz iki bin otuz, on yıl sonra, on yıl sonra çoğu iki bin yüz yirmide bitiyor, yani altı yılı falan var. O zamana kadar azalır muhtemelen. Şöyle medeniyet miraslarımızı açalım. Tamam, maksimum oldu burası. Burası da maksimum. Burayı da fullledik. Son burası kaldı. Burayı da fullledik. Medeniyet mirası kısmını da bitirmiş olduk. Şöyle danışmanlarımızı terfi edelim. Aynen. Başkentimi yükseltsek yok. Askeri akademi yükselteceğim. Şöyle bir de generaller için askeri akademi yükseltelim. İki seviye bunu da yükseltelim aynen. Bir seviyede başkenti yükseltelim. Çok iyi. Rusya savaşı çağırmış Ukrayna'ya karşı, desteğimizi verelim. Askerimize gönderelim. Onları bize gönderdi çünkü bayağı bir asker. Bizim birçok yerde onların desteği oldu yani. Bayağı bir yerde oldu hatta. Şöyle. Hemen Kiev'e geçelim. yüzde yetmiş üç, yetmiş yedi, seksen, seksen üç, doksan savaşı Rusya kazandı. Büyük bir çoğunluğu dağıldı toprakların. Bunların agresif genişlemesi kaç? yetmiş iki. Bunlarla ilişki geliştirelim. Azerbaycan'la ilişki geliştirelim. Bir de İran'la ilişki geliştirelim. Şöyle bakarsak Afganistan'la olmaya tekrardan gerek yok. Onlar isterse oluruz. İstemezlerse olmaya gerek yok. Yani çok da önemli değil. Agresif genişlemeye açalım medeniyet avantajlarından. on sekiz şu an agresif genişlememiz, fakat ben ittifakları yenileyeceğim için şu an bir savaş yapmayacağım. İttifakları yenile-, yenileyelim. Ondan sonra savaş yapmaya başlarız. Şöyle parayı gönderelim Rusya'ya. Eksik diyor. Birazcık daha gönderelim. Eksi bir diyor hala. Sıfır, tamam. Olduk tekrar. İran'la dolduk. Azerbaycan bizi savaşa çağırıyor İran'a karşı, desteğimizi verelim tabi.
İr- İran'ı onlara ezdirmeyiz yani. Ne kadar ittifakımız olsa da Azerbaycan bizim için önce gelir. Aynen. Azerbaycan bu savaşı kazanırsa İran'la tekrar ittifak olmayı düşünmüyorum. Büyük ihtimalle kazanacağız. Hayır. Bir dakika, toprakları kurtaralım. Kral bir git ya. Tamamdır. Topraklarını kurtardık. Şimdi İran topraklarını işgal etmeye başlayalım. Şu başkentlerine girelim hemen. Yalnız Azerbaycan orduları da desteğe gelirse çok iyi olur. Tamam, onların ordusu da geldi. Çok iyi. Biz bu savaşı artık kazanırız muhtemelen. İnşallah Azerbaycan'la güzel bir anlaşma yapar. Bakalım. Yani çok toprak almamışlar. Fakat en azından güç kazandılar yani onlar da. Şöyle başkentimizi yükseltelim. Hatta başkenti fullleyelim. Askeri akademiyi de yükseltelim. Tamam, çok iyi. Şimdi ordularımız nerede? Ordularımız burada. Ordularımızı Romanya sınırına götürelim. Oradan Romanya ile savaşımızı başlatalım. Arkalarında Yunanistan falan var. Hiç fark etmez. Böyle. Kendi topraklarımızı kurtaralım. Bir dakika ya. Tamamdır. Şu başkenti de alalım. Bükreş. E, savaşta kazanmış olduk. Şimdi nasıl alalım? Bence şöyle alalım bir. Su kaynaklarını alalım. Sular önemlidir. Ka- Karadeniz'de toprakları alalım. Romanya'yı Karadeniz'den atalım. Böyle. Hatta bütün toprakları alsam kaç olur? Tamam, bütün toprakları alalım Romanya'nın. Şu ordularımızı İstanbul'a götürelim. Yurt inşasını yapalım. Din dönüşümünü de yapalım. Çok iyi. Şimdi ne yapacağım söyleyeyim. Tunus'u kendime bağlayacağım. Abi birazcık bekleyeceğim çünkü A- Azerbaycan'la şeyim bitecek. İttifaklığım bitecek. Hemen onlarla ittifaklığı yenileyip şey olacağım. Tunus'la savaşacağım. Ne zaman bitiyor? on Aralık'ta. Şimdi biter. Ekim, Kasım, Aralık bitti. Hemen yeniledik Azerbaycan'la ittifaklığımızı. Ordularımızı Akdeniz'e doğru götürelim. Hemen savaşı başlatalım.
Ya kendime bağlayacağım ya da faşist yapacağım. Yani toprak almayı düşünmüyorum buradan. Gerek yok. Buradan ordularını hemen alalım. Çok iyi. Tamam, savaşı kazanmış olduk. Şimdi hükümet biçimi değiştirelim. Hem kukla devlet yapalım hem de din dönüştürelim. Çok iyi. Tamamdır. Tunus'ta kendimize bağlamış olduk. Hem faşist oldular bizim gibi. Hem de bize bağlı oldular yani. Çok iyi. Ordularımızı tekrardan Ankara'ya götürelim. Bir ne yapalım? Askeri akademi iki tık yükseltelim. Bir de generaller için askeri akademi yükseltelim. Aynen, çok iyi. Avantaj puanını yükseltelim. Avantaj puanını yükseltelim diyorum ya. Rastgele dağıtalım işte bunu. Şunu kısalım bir. Yurt dönüşümle din dönüşümle yapmışız. Çok iyi. Şimdi ne yapsak? Macaristan'ı alalım bence. Imperium Osmanica'da hangi sınırlar varmış? Gürcistan al diyor. Yunanistan al diyor. Yunanistan'ı şu an almayacağım ya, kalsın oralar. Yakın bir süre için alırım orayı tekrar hemen. Bunları Macaristan'dan savaşalım Macaristan'la. Kolay bir savaş olur. Tamam, savaşta kazanmış olduk. Bütün topraklarımı alayım, bir bakacağım ona. Agresif genişlemeyi nasıl yansıtacak? Yani çok arttıracak mı? kırk diyor. elli, elli bile olmadı. Bence iyi. Bütün toprakları alalım. Buradan sonraki hedefim de Yunanistan olacak. Hemen yurt dönüşümlerini yapalım. Din dönüşümlerini yapalım. Dünyada birinci ülke kim şu an? Birleşik Krallık. Yani çok da güçlü değiller fakat birinciler yani, bizden öndeler. Bir gene şunu yükseltelim. Askeri akademi yükseltelim bir de. Generaller için olan askeri akademi yükseltelim. Bir ordu basımı yapacağım. Birazcık paramız artsın. Generallerimiz vefat etmiş, hemen generallerimizi atayalım. Ondan sonra ne yapabiliriz? Şu an bir şey yapmaya gerek yok bence. Bir para birikmesini bekleyeceğim. Paramız biriksin. Hemen asker basacağım. seksen K'lık. Maksimum insan gücü yüz elli iki K. Birazcık arttıralım vergileri. Aynen beş K'ya kadar vergilerimiz artsın. Tamamdır. beş K oldu. Din dönüşümü de sadece bir tane şehir kalmış. Onu da hallettik. Şöyle yapsak da ne kadar para gidiyor? Tamam ya. Paramız yetti. Bence yüz K basalım. doksan, doksan beş, yüz. Tamam. Rusya ile niye savaşa girdik? Bir dakika.
Rusya Kırım'la savaşa girdi. Ve tabii Kırım da bizim önemli toprağımız yani. Kırım'ı korumalıyız. Ama Rusların ne kadar askeri gücü var onu bilmiyorum. Bir durun hacı ya. Tamam. Oradaki orduları attık. Hemen buradaki orduları da atalım. Tamam ya, Ruslara karşı geldik. Ya Ruslar ihanet etti bize yani. Bizim olanı bildiği halde gidip savaş açtılar. Hemen şunları da götürelim destek için. Çok iyi. Yalnız Kırım'ı büyütebiliriz ve Kırım büyürse güçlenir. Bizim için de çok önemli. Hem Rusya'nın güç kaybetmesi çok önemli. Çünkü Rusya'dan da toprak almayı düşünüyorum. Acaba bunları şeye mi bıraksam? Yapay zekaya bırakalım bence. Daha hızlı bir şekilde savaşı kazanalım. Hızlı bir şekilde bitirelim yani. Kırım'da destekliyor bizi. Çok iyi. altı K'lık ordusuyla bir şeyler yapıyor en azından. Ya şuradaki Rus ordusunu alırsak çok iyi olacak. Çok sıkıntı çıkarıyor bize. elli beşe kadar geldik. yüzde elli beşe çok iyi. Ordularımıza çok hiç kayıp yok yani neredeyse. altmış yedilere kadar geldik. Yak ve yağmala yapalım. Başkenti de alırsak artık iyi olacak. Başkenti alırsak bayağı puan elde ederiz. Hatta savaşı kazandık. Kırım bayağı bir güç kazandı. Rusya da bayağı bir güç kaybetti. Bu da çok önemli oldu bizim için. Artık Rusya ile tekrardan ittifaklık imzalamayız. Çünkü onlar bize ihanet etti. Biz kendimize yeni ittifak buluruz. Almanya olabilirdi fakat Almanya da bizi rakipler eklemiş. Polonya olabilir. Çok da güçlü değiller fakat güç yani destek destektir. İspanya olabilir. Hatta bu bölümün son savaşını Yunanistan'la yapalım hemen. Yunanistan'ın bütün topraklarını ele geçirsek mi geçirmesek mi? Şimdi faşist. Fakat yani gerek yok yani zaten bize faşistiz. O toprakları ele geçirelim bence. Hemen şöyle. Yani zaten ordular yapay zekada. Çok rahat bir şekilde savaşı kazandık. Bütün topraklarını alayım bunların. Çok iyi. Şimdi ordularımızı tekrardan Ankara'ya götürelim. Şunu azalt. Yurt inşasını yapalım. Bir de dini dönüştürelim. Agresif genişlememiz kaç? yirmi sekiz o zaman. Bir tane daha savaş. Suriye. Suriye'yi de alalım. Hemen hızlı bir şekilde. Çok iyi. Hızlı bir şekilde bitirdik.
Suriye'yi de kendimize kattık. Hemen ordularımızı Ankara'ya götürelim. Şu din dönüşümlerini falan yapalım. O zaman bu videoluk bu kadar olsun. Videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Bay bay.